çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bilir. Ha, başörtü kurban olduğum yere Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Eyvallah bu kadar. Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranlar? Artış mı? Ne artışı? Artış ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz daha araba alışverişi için geliyor buraya. Artış olarak bize gelmez o işler. anlamadım ne olarak? A Araba alışverişi. Artış var mı? Yani? Ha Artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çenliği. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Geliyen soğuğu yanı aşamadan geçip gidiyene Fiyatlar nedir? Ben? Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok alan, alan olmayacak fiyatlar. Peki, bunun sebebi ne? Bir artış olmaması Sebebi Doğu Karadeniz'de fındık olmaz da olmaz. Bunun sebebi bu. Belli, belli, belli bir iş. Aa, benim bir kamyonetim var orada. 3 aydır elimde 11 milyara yaptırdık. 9 milyara satıyor. Alan yok. Şu durumda para olmadığı için. Fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Ben de Sınavımız On numara. Evet. Kolaydı yani. Tabii ya çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı. Hepsini yaptım. Bu kadar. Görüşürüz. Teşekkür Ama eline alır bir komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gölür <laughs> <laughs> abi gülür. Açın kapıyı. <laughs> ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı. Vurma! <laughs> ne vur? Açın kapıyı! Abi, abi, abi gidiyorsun be ya. Be ya. ben ya.

bu babam keser oğlum dibinin ya. Kapıya! Geliyor, ya. Geliyor. geliyor! abi, Gel, geliyor! Abi, abi, abi. ya, Okuyorum ben ya! Okuyorum. Evet abi. Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım. Evet. Buyurun efendim. Bir dakika. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. <laughs> bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Lay malifalitiko. Ray salimalitiko. Lay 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 lay. Lay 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 lay. lay. Ma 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 ma. Sa ma ma ma. Loy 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 loy. <gülüyor> <gülüyor> bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi? Ben kendi bestem. Bir de ahirete iki tane beslen daha var. Onları ilerleyen dakikalarda alacağım. Sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... <laughs> Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? bilmiyorum. Ş ezberlemişim yani. ...birden bire geldi. Ee, Nece oluyor bu, İngilizce mi? Vallahi ben de bilmiyorum da <laughs> sen öyle verebilirsin. <böyle>, <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki... Ha! Söyle ha, mi? çok güzel bir şarkı, bak! <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki... Trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspresmiş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de maksız trene biniyorum ki, ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de maksız kendimi ben de maksız kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra o da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi masa değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Çok... <laughs> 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 Seni çok seviyorum pişmanım geri gel! gel, gel. Yalvarıyor beni ayağım bir ne olursun! Bir kere olsun sesini duyayım ne olur! Ne olursun Dünay! Sensiz yapamıyorum! Yapamıyorum sensiz Dünay! Ne olursun gel! Ne olursun! Yapamıyorum gel! <laughs> Pişmanım Dünay gel yavlanıyorum! Gel! Pişmanım! Dünay gel ne olur! Sabahca uyuyamıyorum Dünay'ı! Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Sen çok seviyorum! Neredesin? biraz bir su iç Musin şuradan. Bir su iç canım. bir su iç. Popüler kültür hakkı normaldir. Herkesin kültürü farklıdır. Herkesin popüleri farklıdır. Herkesin değişimlikleri farklıdır. Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendini memnun olması gerekiyor senime ben benim değil tabii ki herkes kendi düşüncelerini kendiler paylaşmalı ''Al.'' dedi çocukları, Çocukların üst pledse'' dedi, dedi, Kendini dedi al, kendini dedi Nerede kalırsan kal'' dedi Ben de kaynanam da kalmayayım o yüzden. ''Kaynanам'' dedi ku pricedin. Bak derdim, Hardhan koca öyle yapıyor Ne yaparsan yap kızım sen dal Al kendini git, dedi, Ben çekilicek alemiim.'' dedi. ''Al'' dedi çocukları, Çocukların üst pledse'' dedi, çocuklara, dedi çocuklara üstü Kendini dedi, Al kendi Joanna where watching you'' dedi Al dedi çocukları, Çocukların üst pledse'' dedi, Kendini dedi, Al kendi Joanna where watching you'' dedi bana. Patron dedi. Kızlar.'' Dedi.. Al dedi çocuklara dedi çocukların üstü dedi kendilerini dedi al kendilerini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi ne yaparsan yap kızım sen dedi al kendilerini git dedi ben çekecek halim yok dedi kaynan tam. Ali'nin yüzünden öldü babasının yüzünden şeyin oğlunun yüzünden öldü. Bugün bir arkadaş anlattı çok hoşuma gitti. Bir las fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü? Bayanlar haksızlık yapıyor musunuz? Yok canım hiç olur mu? Bayanlar güldürme çiçektir. Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu? Yok yok uygulanmaz. Eşinize yılda kaç kere çiçek al, alıyorsunuz? İnanın eşime yılda ben hiç götürmemişim. Şimdi yaran yok. Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer? Şimdi abla erkek e, eşitlik. Biz işte çalışıyoruz o tarafa bu tarafa hiç çiçek düşün. Hatırımıza gelmiyor. Hatırlamak için neler yapıyorsunuz? Ha hatırlamak için git, gittik mi eve gittik mi yani elimizde ne oldu mu onu veririz. Cebimizdeki parayı hepsini onlara verir. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar.